Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse bunlar kafirlerin ta kendileridir. Allah ne güzel misal veriyor. Allah dışında taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey koparmış olsa bunu o sinekten geri alamazlar. İsteyen de aciz istenen de. Mescidler Allah'ındır o halde Allah ile birlikte başka bir ilaha dua etme. Bu kadar apacık ayetler varken bu insanları helaka sürükleyen bence dinlerini araştırmamaları cahillikleridir abi. Ve Allah cahilliği mazeret sunmuyor abi. Bir kişinin tahut olabilmesi için iki şartın yerine gelmesi lazım lazım abi. Bir ibadet edilecek, iki bu ibadetten razı olacak. Mesela Atatürk bir ııı e, tağut olamaz. Neden? Her ne kadar ibadet edilse de bu ibadetten razı olamayacağı için yani öldüğü için bu ibadetten razı olamadığı için tağut olmaz bu put olur abi. Recep Tayyip Erdoğan mı Selahattin Demirtaş mı? Öncelikle abi biz onların ve onların taptıklarından beriyiz. Hani Allah Azze ve Celle ayetinde bu diyor ya sizden ve İbrahim olanlar beraberliğine ibretler vardır. İbrahim aleyhisselam hani demişti ya ben sizin ve ta sizin taptıklarınızdan beriyim. Sizin ve bizim aramız tek olan Allah'a iman edinceye kadar ebedi bir kin, ebedi bir buz baş göstermiştir. Aynı şekilde biz de bu topluma onlarla bizim aramızda tek olan Allah'a iman edinceye kadar ebedi bir kin, ebedi bir buz baş göstermiştir. Hani şimdi sordun ya abi yani seçim olursa kime oy verirler? Tevhid ve sünnetin görüşüne göre, şeriatta göre oy kullanan bir kişi müşriktir abi. Bunun delili ise Allah'ın şu kavlidir. Kullanmak günahkar mı olun yoksa şirk mi oluyor? Şirk olunuyor abi. Çünkü yaratan kimse hükmetmek de ona aittir. Allah ayetinde buyuruyor ki kim Allah'ın indirdiği gizlikleriyle hükmetmezse bunlar kafirlerin ta kendileridir. Bu ayeti şimdi günümüzde kıyaslarsak yöneticiler Allah'ın haramını helal, helalini haramlaştırmışlar değil mi abi? Genel evi açıp önüne iki polis koyup Allah'ın haramını helalleştiriyorlar. Aynı şekilde Allah ayetinde buyuruyor ki faiz diler, işlerse Allah'a ve Resulüne harp açılmış olur. Bu sistem Allah'ın haramını helal, helalini haramlaştırıyor ve bu ayete göre bunlar kafir olur ve bu aynı şekilde bunu destekleyenler de bu şirke, bu günaha, bu fıska, bu, bu şeye ortak olurlar abi. Bir daha bir şunu demek istiyorum. Şu an insanların çoğunu helaka sürükleyen, çoğunu cehenneme sürükleyen iki konu hakkında fikir yürütmek istiyorum abi. Ve bu konu hakkında da Allah'ın ayetlerinden delil getirip inşallah konuşacağım. Yani kendi fikrimi, kendi düşüncemi ortaya koymadan Allah'ın ayetlerinden delil getirip konuşacağım. Bunların biri hakimiyet şirkidir, bir diğeri ise kabir şirkidir abi. Şimdi kabir şirkinden öncelikle bahsetmek istiyorum. Allah diyor ki dua ibadetin ta kendisidir. Dua ibadetin ta kendisi yani bu apacak zaten bellidir abi. Şimdi bugünkü insanlar, bugünkü toplum kabirlere gidip, Allah dışında Allah ile birlikte başka ilahlara dua ediyorlar. Başka bir ilaha dua etme bunu ilah olarak nitelendiriyor. Şimdi abi bu ayete göre kim Allah ile birlikte başka bir ilaha dua ederse onun hükmü Allah katındadır. Allah kafirleri kurtuluş erdirmez abi. Bugünkü insanlar bugünkü toplum kabilere gidip Allah dışında Allah'ın dostu dedikleri kişilerden yardım ve talepte bulunuyorlar. Abi şöyle bir soru sorayım. Hazreti İbrahim kurbanı kime kesti abi? Allah'a kesti değil mi? Peki bugünkü insanlar kime kesiyor? Kabillere, Allah'ın dostu dedikleri kişilere kesiyorlar değil mi abi? Ve Allah'ın e, şu ayetinden delil getirmek istiyorum. Hac suresi 73. Ye eyühen nasu duribe festemi'u ted'u min dunillahi lan ve in zubabu şeyen la minhu matlub. Allah bir misal verdi. Bu misala kulak verin. Allah ne güzel misal veriyor. Allah dışında taptıklarınız bir sinek daha yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey koparmış olsa bunu o sinek likten geri alamazlar. İsteyen de aciz, istenen de. Başqa bir ayədə isə veadū māllāhi ilān ākhara burhāna law bi fe inna məhisābuhu inda rabbihī inəhu lā yəfəlu'u l-kāfirūn. Kim heç bir dəlili bulunmaksızın Allah ilə birlikdə başqa bir ilaha dua edərsə, onun hökmü Allah qatındadır. Allah kəfirləri kurtuluşa dırmaz. Başqa bir ayədə isə və ennel məsaci dilillāhi fəlätədu'ū māllāhi ahad. Məscidlər Allahındır. O halda Allah ilə birlikdə başqa bir ilaha dua etmə. Bu qədər apacıq ayətlər varken bu insanları hələ qəsüriqlən bəncə dinlərini araşdırmamaları cahillikleridir abi ve Allah cahilliği mazeret sunmuyor abi. Her şey apacık elimizde değil mi abi? Telefon mesela nasıl bir ayakkabı alacağı 10 tane site araştırıyor. Peki bu kadar insan neden dinleri için bir hocayı dinlemeyip bu kadar Ali'den Veli'den, Şeyhlerden yardım isteyip onları dinler? Falan kesin hatırına falan Heh, Aynen öyle. Başka bir konu is abi, hakimiyet şirki Allah ayette buyuruyor. Yaratan kimse hükmetmek de ona aittir değil mi abi? Bu yöneticiler bir şey yarattı mı? Erdoğan bir şey yarattı mı? Yok. Selahattin Demir taş bir şey yarattı mı? Yok. Peki niye Allah'ın mülkünde Allah'a ortaklar koşup Allah'ın indirdikleriyle hükmetmiyorlar? Allah ayetinde buyuruyor ki: "La ikraha fi'd-dini, kad min el yekfur <laughs> bit ve yu'min billah lan Dinde zulüm yoktur. Her kim taghut'u reddedip Allah'a iman ederse, o kopması mümkün olmayan bir kupa tutunmuştur. Allah semidir, işitendir, bilendir. Allah burada her kim taghut'u reddedip Allah'a kulluk ederse, kopması mümkün olmayan bir kupa tutunmuştur. Buradan taghut'tan bahsediyor. Peki bu nedir? Öncelikle onu söyleyeyim. Bir kişinin tağut olabilmesi için iki şartın yerine gelmesi lazım abi. Bir, ibadet edilecek. iki bu ibadetten razı olacak. Mesela Atatürk bir e, tağut olamaz. Neden? Her ne kadar ibadet edilse de bu ibadetten razı olamayacağı için yani öldüğü için bu ibadetten razı olamadığı için tağut olmaz. Bu put olur abi. Şimdi tağut kimdir abi? Tağut şu an Allah'ın e, helalini haram, haramını helalleştiren bu sistem ve yöneticilerdir abi. Allah bunları çetin bir azap ile şiddetlendirecek. Benim söyleyeceklerim Kadardır. Yani okuyor musun? Ben oku okumuyorum abi. Medreseye falan mı gidiyorsun? Yok medreseye de gitmiyorum ha, abi. Kendi evinde kendi dinini öğreniyorum. Aynen abi. Peki sana şöyle bir soru sorayım. Diyelim ki içki içmek haramdır değil mi? Evet. Aslında içki içen birisi dinden çıkmıyor. Evet. Ama ee, neden oy kullanmak dinden çıkarıyor insanı? Abi şimdi Allah'ın isim ve sıfatlarından el-hakim diye bir sıfatı var değil mi abi? Allah hakimiyeti hak ediyor ama benim babam da hakimiyeti hak ediyor. Ben Allah'a şirik koşmuş olur muyum abi? İsim ve sıfatlarında Allah'a şirik koşmuş olurum değil mi abi? Ama ben gidip bir faiz işlersem ben günahkar olurum abi. Ama Allah'a olan bir vasfı ben başkasına verdim mi ben onu kendime rab edinmiş olurum ve Allah'a şirik koşmuş olurum abi.